İş Dünyası'nın ekranından iyi akşamlar. Ekometre Gün Sonu programıyla karşınızdayız. Bugünkü stüdyo konuğumuz Burgan Portföy Genel Müdürü Oğuz Büktel. Burada bana programımda yorumlarıyla eşlik edecek. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Merhaba.
Şimdi içeriği konuşacağız ama öncesinde biraz daha makro, dışarıyı da konuşalım. Ukrayna, Kırım, Rusya bölgesindeki hareketlilik son günlerde dikkat çekti, piyasaları da etkiledi. Ama son günlerde tansiyon bir miktar düşmüştü Putin'in askerlerini geri çağırmasıyla birlikte. Şimdi o cephedeki gelişmeleri izlemeye devam ediyoruz. Karşılıklı görüşmeler yapılıyor. En son A B D Dışişleri Bakanı ile Rusya Dışişleri Bakanı görüştü. Avrupa Birliği görüşmeler yapıyor. Şimdi Rusya'ya katılacak Kırım bölgesi. Onun referandumu yapılacak on altı Mart'ta. Yani gelişmeler aslında hareketli orada. Tansiyon duruldu desek de şimdi A B D'nin bir takım yaptırımları da konuşuluyor. A B D, Avrupa Birliği, Rusya cephesi ilişkileri de önemli ekonomik açıdan. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu gelinen noktaları ve ekonomik yansımalarını?
E, bizim bölgede hiçbir zaman tansiyon düşmüyor.
Evet.
E, İran e, bitiyor, başkası başlıyor. Ama tabii Ukrayna'daki sıkıntıları bir yandan izlerken Avrupa Birliği'ne katılma, e, işte ülkenin doğusuyla batısı arasında bir ayrışma olur mu derken Rusya'nın müdahalesi olayı ciddi şekilde tansiyonu yükseltti.
Hı hı.
Bu da sadece hani bölgeyi değil, bütün dünyayı ilgilendiriyor. Enerji anlamında ilgilendiriyor.
Hı hı.
Soğuk Savaş'tan bu yana ilk defa bu kadar ciddi bir problem olması anlamında ilgilendiriyor. Ve tabii ki Batı'ya yaklaşan Rusya'nın acaba tekrar bir ayrı bir kutuba çekilip çekilmeyeceği, hiçbir zaman gerçi yaklaştı ama hiçbir zaman içinde olmamıştı. Bu da önemli.
Hı hı.
Bütün bu gelişmeler bölgedeki tansiyonu arttırdığı kadarıyla bize de olumsuz etkiliyor.
Evet.
Petrol fiyatlarına, enerji fiyatlarına, altın fiyatlarına yansıyor.
Hı hı.
Piyasalarda olumlu bir hava oluşmuşken bunun gelmesi biraz tedirginliği arttırdı.
Evet.
Özellikle hafta sonu, geçen hafta sonu tansiyonun çok yükselmiş olduğunu görmüştük.
Hı hı.
Şimdi biraz daha geriledi gibi.
Evet.
Bakalım, takip ediyoruz yakından ama biraz açıkçası politika çok detaylı dış politika gerektiriyor.
Hı hı.
Piyasalar o kadar hakim değil.
Evet.
Ana başlıklara bakıyorlar daha çok.
Şimdi ilişkiler de tabii oradaki önemli. Avrupa Birliği, Amerika, Rusya arasındaki yani yatırımlar çok ciddi derecede.
Hı hı.
Aradaki dış ticaret ilişkileri çok yoğun.
Hı hı.
Enerji e, ithalatı dediğiniz gibi.
Hı hı.
Şimdi Amerika biraz daha e, meyilli ama Avrupa Birliği daha çekimser enerji ithalatından da e, kaynaklı. Şimdi ne gibi adımlar atarlar karşılıklı? Hani olumluya doğru, normalleşme sürecine doğru gidilir mi? Çünkü piyasalar açısından bu çok önemli.
Ee, Ben piyasaların e, Ukrayna'nın bölünüp bölünmemesi konusunda çok fazla e, kafa yoracağını sanmıyorum.
Hı hı.
Önemli olan bir sıcak çatışmaya dönmesin.
O risk de son günlerde azaldı zaten.
Ee, Azaldı. Ee, Ben ne adımlar atabilirler açıkçası uzmanlık alanıma çok fazla girmiyor.
Evet.
Ama eğer ki e, bir çatışma olmazsa bölgede ve tansiyon belli bir süre içerisinde şey olursa bunun politik bölünme sonucu uzun vadeli etkileri ile daha çok e, yorumlanacaktır.
Hı hı.
Onlar da kısa vadede piyasada çok fazla etki yapmaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, Yeter ki tansiyon çatışma anlamında daha fazla artmasın.
Evet, şimdi bölgeler önemli tabii, küresel çapta dengeleri değiştirebilecek nitelikte.
Hı hı. Hı hı.
En azından aktardığınız gibi sıcak savaş riski e, şu anda e, biraz rafa kalkmış durumda, piyasalar rahatladı.
Hı hı.
Siyasi gerilimin azalmasıyla da gözler biraz daha fazla makro göstergelere, e, merkez bankalarına dönmüş durumda.
Evet.
Buradan hemen isterseniz merkez bankalarının kararlarını da yorumlayalım. İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası kararlarını aldık.
Tamam.
Beklendiği şekilde aslında bir sürpriz yok. E, İngiltere Merkez Bankası değiştirmedi, sıfır beşte bıraktı.
Hı hı.
Varlık alım, tahvil alım programında da değişiklik yok.
Hı hı.
E C B de aynı şekilde. Gerçi son dönemde enflasyonist baskılar sebebiyle konuşuluyordu acaba genişlemeci para politikası yönünde hamleler gelir mi diye. Olmadı. Son rakamlar da olumluydu zaten, beklentilerin üzerindeydi.
Hı hı.
Şimdi Draghi'nin konuşmalarını da dinledik. iki bin on dört enflasyon e, hedefini yüzde bire indirdi tahminini. Nasıl değerlendiriyorsunuz kararları ve yorumları?
Ee, son dönemdeki beklentiler biraz burada belki bir faiz indirimi olmasa da faiz indirimi yapması gerektiğini düşünenler e, artmıştı.
Evet.
E, ama e, beklentiler acaba faiz indirimi olmasa bile parasal genişleme yönünde başka adımlar atar mı şeklindeydi. Şu an öyle bir şey çıkmamış olması biraz Euro'yu olumlu etkiledi gibi gözüküyor.
Evet.
Ben uzun vadede Avrupa'daki iyileşmenin çok çabuk olamayacağını düşünüyorum ve bir yerde Draghi belki bu ay olmadı, belki önümüzdeki ay ya da birkaç ay içerisinde bir adım atmak zorunda kalacaktır.
Hı hı.
Ama tabii o kadar çok dünya ekonomisini, Avrupa'yı etkileyen faktör var ki sadece demin konuştuğumuz konunun bile etkisi olabilir.
Evet.
Yani burada enerji fiyatlarının artmasının veya bölgedeki tansiyonun artmasının tüketici beklentileri üzerinde Avrupa'da hani ileriye dönük tüketicinin satın alma eğiliminde yapacağı etkiler bile önemli.
Hı hı. Evet.
Bu nedenle onların da biraz daha bekleyip bu kararları almakta, onları da o jeopolitik faktörleri de dikkate alacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet, çok esnek de değil Avrupa bölgesi. Fed gibi kararlarını çok net de e, ortaya koyamıyor.
Oldukça katı, evet, oldukça katı. Ama artık onu da piyasa öyle o şekilde fiyatlıyor, kabul ediyor.
Evet.
Yani orada çıkacak sürpriz bir kararın etkisi çok daha fazla olabilir. Ee, çok yakın zamanda olmasa da böyle bir şey gelecek gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ee, Amerika tarafına bakarsak e, soğuk hava çok etkiledi.
E, oradaki veriler e, beklentilerden kötü çıktı.
Evet.
E, bugün veri tam ne çıktı bilemiyorum. E, ama yarın tarım dışı, bugün de bir veri vardı.
Yarın tarım dışı istihdam verisine. Hı hı.
E, yarın tarım dışı istihdam önemli olacak.
Dün A D P özel sektör istihdam verisini yüz otuz dokuz binle beklentilerin altında gerçekleşti.
Dün A D P özel sektör vardı. Evet, evet. E, şimdi bundan sonra gelecek datalarda artık soğuk havanın etkisi çok fazla olmayacak ve gerçek dataları biraz daha görebileceğiz. Yani öyle bir mazeret olmayacak verilerde. E, ama e, Yellen'ın göreve ısınma süreci ve uzun vadede alacağı kararlar mutlaka burada önemli olacak.
Hı hı. Ama Bernanke'nin destekçisi olarak görülüyordu zaten.
Evet, bir takipçisi ama sonuçta kendi izini vurmak da isteyebilir.
Politikalarında da çok da değişik. Kesinlikle.
Burada da sonuçta iki bin on beş ortalarından itibaren bir faiz artışı olmasına yönelik bazı başkanlardan açıklamalar geldi.
Hı hı.
Tabii Amerika'da tapering hızlanırsa ve faiz artışına doğru yönlenirsek bu gelişen piyasalar ve bizim gibi ülkeler açısından olumsuz.
Evet.
Bunun bir kısmını belki piyasa satın aldı ama ileride ne olacak? Veriler iyi gelirse tapering hızlanır mı?
Hı hı.
Parasal politikalardaki genişleme ne ölçüde terse dönecek? Bunları hep birlikte takip edeceğiz.
Evet.
Ama burada bizim gibi birkaç ülke daha ne yazık ki kırılganlığıyla ön plana çıkıyor.
Kesinlikle.
Türkiye cari açık açısından, faiz politikaları, para politikaları açısından da çok buna yardım eder bir konumda değildi.
Hı hı. Evet.
Merkez Bankamız açıkçası bu faiz kararını almakta çok farklı politikalar uygulayarak geçirdiği dönemle biraz vakit kaybetti. Geçtiğimiz günlerde bir yabancı raporda gördüğüm bir grafikte çok güzel anlatıyordu aslında bunu. Türkiye cari açığı en yüksek olan ama buna karşın en düşük reel faizi veren, hatta eksi reel faiz veren bir konumdaydı geçen Mayıs ayında.
Hı hı. Evet.
O zaman hatırlarsanız faiz yüzde altıların altına inmişti.
Hı hı.
E, cari açıksa yüzde neredeyse onlara doğru çıkıyordu. Şimdi iki bin on üç bu açıdan kayıp bir yıl oldu. iki bin on dörtte dengeler biraz kırılganlık açısından olumluya gidecek.
Evet. Hı hı.
Ama bu tabii piyasa açısından, şirketler açısından olumlu bir noktaya gidecek anlamına gelmiyor.
Evet. Oğuz Bey, e, burada araya girmek istiyorum. Yine geleceğiz, e, içeriye ama biraz Fed etkisini de ben konuşmak istiyorum.
Tabii.
Faiz artışı dediniz.
Hı hı.
Şimdi gelen rakamlar son dönemlerde olumsuzdu.
Hı hı.
En son yüz otuz dokuz bin geldi dün.
Hı hı.
Onun öncesinde tarım dışı istihdam verisi de son iki aydır düşük geldi. Fed, e, Beige Book'ta da zaten gördük bunu soğuk hava koşullarına bağlamışlar.
Hı hı.
Ama genel toparlamak gerekirse Amerika'daki görüntü iyi diyorlar. Ya, olumlu büyümesi, diğer makroekonomik göstergeleri.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu da bize gösteriyor ki, e, stratejisine bir değişiklik olmayacak. Buna katılıyorsunuz. Tapering'e devam edecek.
Ee, katılıyorum ana hatlarıyla ama yine de e, Şimdi Mart ayından sonra gelecek veriler önemli olacak.
Hı hı. Tabii rakamlar çok önemli.
Yani e, sürpriz veriler de olabilir. Buna göre Fed'in e, demin onu kastetmiyorum ama e, hani iyi gidiyor demek ve kesin konuşmak çok mümkün olmayabilir.
Yani düşük trendine devam edebilir mi diyorsunuz? Hı hı. Evet.
Çünkü soğuk havanın etkisini dışarı çıkardığımızda belki e, şu anda tırnak içinde söyleyeyim, Rusya'nın Ukrayna ile buradaki etkisinin de yaratacağı bir takım e, olumsuz etkiler olabilir.
Doğru.
Bunları görmek isteyecekler ve e, demin konuşurken de söyledim. Yellen kendi çizgisini e, buraya e, imzasını koymak isteyecek bana göre.
Hı hı.
Her ne kadar Bernanke'nin bir takipçisi gibi gözükse bile. E, bunlar da önemli olacak.
Yani Nisan ayında alacağımız aslında Mart ayı verileri bizim için daha sağlıklı olacak.
Mutlaka. Çünkü artık soğuk havanın etkisi orada e, ortadan kalkmış olacak.
Onları göreceğiz. Evet. Gerçekten bir bozulma mı var Amerikan makroekonomik göstergelerinde?
Evet.
Bunu göreceğiz.
Ki şöyle bir şey var, yani e, bunu son birkaç senede çok yaşadık. Piyasada bir bozulma olsa diye piyasa aslında dua ediyor. Hani tapering gecikse, rakamlar öyle şey olmasa, faiz artışı ne kadar gecikirse o kadar piyasa açısından iyi diye bakıyor.
Hı hı.
E, o nedenle aslında bu soğuk hava nedeniyle çıkan veriler bir şekilde bir süre daha kötü devam etse piyasa bunu olumlu da algılayabilir. Özellikle gelişen piyasalar açısından. Hani risk alma açısından.
Ama kötü gelse e, veriler veya değiştiriyorum iyi gelmesi durumunda bunlar fiyatlanmadı mı? Zaten bunu net bir şekilde masaya koydular. Biz sonbaharda ya da Aralık'ta bunu bitirmek istiyoruz, öyle veya böyle bitecek.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. Ya o patikayı herkes kendine uyum sağladı. Ama eğer ki beklenen dışında bir şey olursa burada olumlu yansıma olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben öyle düşünüyorum anlamında söylemedim bunu.
Tabii.
Ee, Gelecek verilerin e, beklentilerin neresinde yer aldığının önemi açısından söyledim.
Hı hı. Tabii göstergeler önemli. Şimdi son toplantı tutanaklarında gördük ki faiz artışında konuşmuşlar. yüzde altı buçuğa yaklaşıyor işsizlik oranı.
Hı hı. Hı hı.
O eşikte bir değişiklik görür müyüz bu ayki toplantıda? Faiz artışlarını ne zaman konuşmaya başlayacağız sizce? iki bin on beş ortaları deniyor. Buna katılıyor musunuz?
Ee, yine verileri görmeden konuşmak ya da tahminde bulunmak kolay değil.
Hı hı.
Dünyanın en zor işi aslında bu. Ee, çünkü orada bu e, kararı verenlerin elindeki data seti, veri seti o kadar geniş ki e, bizim buradan yapacağımız tahminler çok daha e, yüzeysel kalıyor.
Kesinlikle.
Ama ben yine de e, yani genel beklenti açısından e, önümüzdeki bir iki senenin gelişen piyasa açısından çok parlak bir dönem olmayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Buna Türkiye'de dahil.
Hı hı. Yani aslında veriler toparlanırsa enflasyonist göstergelerde iyileşme, e, işsizlik oranı zaten yaklaşıyor.
Hı hı.
O zaman algılara da girecek faiz artışı. Yani biraz verilere bağlı. O tarafı takip edeceğiz.
Evet. O zaman ne olacak size göre? Çok iyi olmayacak.
Kesinlikle algılara girdiği anda fiyatlamalara da girecek bu.
Evet.
Bizim açımızdan sizin de aktardığınız gibi olumsuz.
Katılıyorum.
Şimdi e, gelişmekte olan ülkeler dedik. Bernanke'nin başlattığı bir süreçle Mayıs ayında iki bin on üç yılında başlattığı süreçle piyasaların beklemediği anda varlık alım azaltımını söyledi. E, bundan sonra gelişmekte olan ülkeler bir türbülansa girdiler. E, yerel para birimlerinde kayıplar gördük ki kendi iç dinamiklerinde de bozulmalar oldu.
Hı hı.
Biz de buna dahiliz ki bir de jeopolitik gelişmeleri de bir yandan takip ediyoruz.
Hı hı.
Biraz iki bin on dört senesinde nasıl görüyorsunuz? Sermaye akımları yer değiştirecek. Fed etkisiyle birlikte global anlamda iki bin on dört nasıl olacak gelişmekte olan ülkeler açısından?
Ee, çok olumlu görmüyorum.
Hı hı.
Yani bu demin çizdiğimiz, üzerinde konuştuğumuz senaryoda e, eğer bir faiz arttırımı e, veya parasal genişlemenin yavaşlaması, tersine dönmesi söz konusu olursa e, buradan çıkan sonuç da doğal olarak bu.
Evet. Hı hı.
E, ama biraz eğer izin verirseniz Türkiye'ye özgü risklerden de bahsetmek isterim.
Tabii ki. Tabii.
iki bin on dörtte şimdi önümüzdeki bu ay sonunda bir seçim var ve hiçbir zaman olmadığı kadar, en azından benim yakın tarihte hatırlamadığım kadar yerel seçimler önem kazanmış durumda.
Hı hı. Evet.
Politik gelişmeler ardı ardına geliyor ve takip etmekte zorlanıyoruz.
Kesinlikle.
Yani siyasetin bu denli zorlandığı bir dönemi son on iki on üç senedir yaşamamıştık.
Hı hı.
Bir takım anketler yapılıyor, oy oranları açıklanıyor ama çok da dalgalı sonuçlar var. Daha doğrusu bir uçtan bir uca sonuçlar var. Bunları seçime doğru yaklaştıkça göreceğiz. Ama bir de tabii tahminimizin, beklentimizin, analiz yeteneğimizin çok ötesinde olaylar oluyor Türkiye'de. Dışarıdan bakıldığında geçen sene Haziran'da, Mayıs sonunda gezi olaylarıyla başlayan sürecin politik istikrara, Türkiye'de son on iki yıldır işte Kemal Derviş programının uygulanmasıyla birlikte, global likidite şartların yardım etmesiyle birlikte ve mali politikaların sıkı tutulmasıyla birlikte, özelleştirmenin de buna eklenmesiyle birlikte yaşanmış olumlu ortamın acaba sonuna mı geldik endişesi var yabancı yatırımcılarda.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü hem politik istikrar tehlikede, hem dünyada global şartlar tersine dönüyor ya da dönebilir, dönmeye başladı daha doğrusu.
Hı hı.
Bir taraftan da Türkiye kendi içerisinde belirsizliğe dair bir takım işaretler taşıyor.
Hı hı.
Sadece bu değil. Mart sonunda bir Cumhurbaşkanlığı, Mart'tan sonra bir de Cumhurbaşkanlığı seçimi var bu yıl içerisinde. E sonra da bir genel seçimler var.
Yani otuz Mart eşik değil o zaman çünkü bazı Hı hı.
otuz Mart çok kritik bir eşik çünkü Cumhurbaşkanlığı e, değil ama e, ilk ve en önemli bence eşik.
Son eşik değil kesinlikle. Evet.
E, ondan sonra Cumhurbaşkanlığı ne olacak e, veya kim o seçime girecek, o mutlaka önem kazanacak.
Kesinlikle.
Şimdi tabii Olayın e, siyaset boyutunu analiz etmek de hani biraz e, belki bizim kapasitemizin dışına olabilir.
Hı hı. Evet.
Ama bunu e, yatırımcılar soruyorlar, yabancı yatırımcılar soruyorlar, portföy yatırımcıları soruyorlar, doğrudan yabancı yatırımcılar da soruyorlar. E, ve tabii ki Türkiye'deki yatırımcılar soruyorlar. Yani ben cebimdeki parayla ne yapacağım?
Hı hı.
Geçen seneden bu yana, Mayıs ayından bu yana kurda inanılmaz bir artış.
Evet.
Dolar bazında endeks neredeyse yarı yarıya düştü.
Hı hı.
Bir yüzde on toparlandı, yüzde kırk kaybı uğradı. E, dışarıdan bakıldığında ilk başta bunlar Türkiye'nin cazibesini arttıran şeyler. Bankaların fiyat kazan, bankaların piyasa defter değerleri birin altına düştü. Fiyat kazanç oranları son beş senenin belki en düşük seviyelerine geldi. iki bin sekiz iki bin dokuz krizinden sonra. İlk bakıldığında bunlar cazibesini arttıran şeyler, yatırım yapılma cazibesini. Ama herkes yine de soru işareti var kafasında. Çünkü kurdaki artış şirketleri olumsuz etkiledi.
Hı hı.
Faizlerdeki artış bankaların karlılığını olumsuz etkiledi. Son birkaç günde baktıysanız yabancı kurumlar tarafından ve yerli büyük aracı kurumların araştırma departmanları tarafından yapılan kar tahminleri, ileriye dönük hedef fiyat revizyonları hep olumsuz yönde.
Hı hı.
Yani bundan bir yıl önce bakıldığında borsa yüz bin olur mu diye konuşulurken şimdi hedef değerler bugünkü piyasa değerine çok yakın değerlendirmeler yapılıyor. altmış beş ile yetmiş bin arasında bir takım hedef değerler var.
Evet.
Yüzde Türkiye'nin büyüme hikayesinde bir yavaşlama var.
Hı hı.
Yani A K P iktidarının ilk on, on iki yıllık, son on iki yıllık döneme bakın ya da son on bir yıllık ilk beş altı yılında çok büyük büyüme oranları, ortalama büyüme oranları var.
Hı hı.
Sonraki dönemdeki büyüme oranları bunun yanına bile yaklaşamıyor.
Evet.
Faiz oranlarında ciddi bir şekilde inmişti. Geçen sene altıdan neredeyse bu yıl on bir on ikilere kadar yükseldiği dönemler oldu.
Hı hı.
Kurda volatilite çok arttı. Türk lirasının zayıflamasının getirdiği cari açık üzerinde olumlu katkı var. E, Faizlerin, reel faizlerin artmasının da bir şekilde burada olumlu katkısı var.
Hı hı.
E, Ama daha düşük bir büyüme var sonuçta.
Evet.
Ve e, kurda da özellikle döviz borçlu şirketlerin karlarının azalması söz konusu.
Hı hı.
Bankaların karlarının azalması söz konusu. Nitekim e, bu yıl iki bin on dörtte piyasadaki tahminlere baktım.
Hı hı.
Bankaların karlarında yüzde yirmi civarında bir azalma bekleniyor. E, şirketlerin karları bu yıl çok azaldı. Yani iki bin on üç yılında. iki bin on dört tahminleri neredeyse yerinde sayacak ama iki kayıp yıl yaşamış olacağız.
Bunlar da piyasanın önündeki engeller.
Tabii özel e, sektör borcu çok yüksek. İş dünyası da bu gelinen seviyelerden çok endişeli, sizin de aktardığınız gibi.
Yüksek. Ve e, açık pozisyon da var.
Açık pozisyon taşıyorlar, çok yüksek. Kurda gelinen seviyeler, e, bunları yansıtmak da zorundalar maliyetlerine.
Hı hı.
İthal girdi olayımız da var. O da olumsuz bir durum.
Hı hı.
Şimdi yurt içi fiyat e, üretici endeksleri tüfeğe de geçiş yapacak, kurdan da geçiş yapacak, enflasyonda da yukarı yönlü hareketler göreceğiz.
Hı hı.
Yani makroekonomik tablo anlamında çok olumlu değilsiniz anladığım kadarıyla. Nerede dengelenme sürecine gireceğiz peki?
Ee, şöyle olumlu değilim. Şimdi yatırımcı açısından bakıldığında olumlu değilim. Ama e, kırılganlıktaki e, sıkıntılarımız neydi? Bir cari açığımız e, yüksek e, ve reel faizimiz düşük.
Evet. Evet.
Bunlar bizim kırılganlığımızı artırıyordu dışarıdan bakan yatırımcı gözüyle. Şimdi reel faizin artması cari açık açısından da ikisi birbirini dengeler noktaya geldi.
Toparlayacak o kısmı. Hı hı.
Evet, ama tabii büyüme daha düşük olacak.
Evet.
Bu hem e, vatandaşın hem de yatırım yapan yatırımcıların yatırım yaptığı şirketlerin işine gelen şeyler değil.
Evet.
Burada tabii ayrışma olacak. Ee, şimdi geçen gün baktığınızda beyaz eşya verileri, Ocak rakamları çıktı. Ee, yanlış söylemiyorsam rakamlarda yurt içi satışlarda yüzde on beşe yakın bir azalma var.
Hı hı.
Ama ihracatta yüzde yedi sekiz bir artış var. Kabaca rakamlar e, sıfıra yakın.
Hı hı.
Otomotivde ciddi bir düşüş var ilk iki ay rakamlarda. E, şimdi şirketlere yatırım yaparken yatırımcılar bunu göz önüne alacaklar. İhracatı güçlü olan şirketler, döviz açık pozisyonu olmayan şirketler, gelirleri dolar ve euro cinsinden olan, maliyetleri daha çok Türk lirası olan şirketler ya da burada dengeyi e, kur lehine yakalamış şirketler bu açıdan olumlu olacaklar.
Evet. Hı hı. Yani yatırımcılar açısından söylüyorsunuz.
Evet, yani biraz e, oralarda aslında bunu tabii söylemek için belki geç kalmış bile olabilirim. Yatırımcılar zaten bu e, geçişi büyük ölçüde de yaptılar e, son dönemde. E, o nedenle hisse hareketlerine baktığınızda birbirinden ciddi farklılaşma var.
Hı hı.
E, biraz daha ılımlı büyüdüğümüz, cari açığımızın biraz daha ılımlı hale geldiği ama ne vatandaşı ne de yatırımcıyı memnun eden bir sene olacak bu sene. Politik risklerden kaynaklanabilecek ekstra riskleri bir tarafta tutuyorum.
Evet, yani yabancı algısı da çok önemli.
Onları kestirmek mümkün değil.
En çok dikkat ettikleri şey belki de ülkedeki siyasi algı. Demin bahsettiğiniz birçok kurum, uluslararası kredi derecelendirme kuruluşu ya da dev yatırım bankaları da analiz yapıyorlar.
Hı hı.
Sürekli bizim sıramız değişiyor kırılganlıkta.
Hı hı.
Bu siyasi risk primi de oldukça önemli. E, tabii buna yönelik de bir öngörüde bulunmak da çok zor önümüzdeki döneme ilişkin. Ne zaman dağılır?
Evet, senaryo yapıp senaryoları ağırlıklandırmaya çalışıyorlar ama çok kolay değil tabii.
Kesinlikle. Hı hı.
E, demin söylediğiniz noktada bir şey eklemek isterim.
Tabii.
Seçimlerden hemen sonra Nisan başında Fitch'in ve Moody's'in, yanılmıyorsam ikisinin, yani üç e, kredi kuruluşundan, derecelendirme kuruluşundan ikisinin yeniden e, değerlendirme toplantıları ve açıklamaları olacak Türkiye'ye ilişkin.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar çok önemli, takip edilmesi lazım. Siyasi istikrarın ekonomik istikrara yansımalarına çok bakıyorlar ve e, orada gelebilecek olumlu bir, olumsuz bir açıklama piyasayı şey yapabilir.
Orada olumsuz bir tablo da görecek miyiz?
Ama
S and P çok etkilememişti. Çünkü orada yatırım yapılabilir seviyemiz yok.
etkilemedi ama öncesinde piyasa zaten o kadar e, türbülans yaşamıştı ki belki e, hani biraz daha piyasanın oturduğu bir ortamda e, buradan gelebilecek bir açıklama olumsuz etkileyebilir.
Daha çok at... Hı hı. Daha çok algıları değiştirecek.
Çünkü bu iki kurum da yatırım yapılabilir seviye verdi. S and P'ninki bunun altındaydı.
Evet. Evet. Peki dengelenme süreci yani iki bin on dört senesi için biraz zor görünüyor diyorsunuz.
Hı hı.
Bu makroekonomik göstergeler, siyasi belirsizlikler, umarız bir sonraki sene, senelerde daha olumlu tabloyla karşı karşıya kalırız diyelim. Eklemek istediğiniz noktalar varsa programımızı kapatmadan önce.
Umarız, umarız diyelim.
Peki, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Evet, Burgan Portföy Genel Müdürü Oğuz Büktel buradaydı. Programda bana eşlik etti. Yarın tekrar görüşeceğiz dokuz kırkta. İyi akşamlar.